Sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanun, takımların idareci, antrenör, yönetici ve sporcular ile bu takımları destekleyen taraftarların güvenliğini sağlamak amacıyla çıkarılmıştır. Ancak çoğu taraftar grupları ve sporseverler bu kanunu bilmemektedir. Spor alanı olarak belirlenen yerlerde ruhsatlı dahi olsa ateşli silah, ezici, bereleyici veya delici aletler ve patlayıcı, parlayıcı, yanıcı, yakıcı maddeler ile uyuşturucu veya uyarıcı maddeleri bulunduran şahıslara altı aydan iki yıla kadar, bu maddeleri şahıslara temin eden kişilere ise iki yıldan beş yıla kadar hapis cezası verilmektedir. Spor alanlarında taraftarların grup halinde veya münferiden tehdit veya hakaret olarak algılanacak tarzda söz ve davranışlarda bulunan şahıslar hakkında adli para cezası verilir. Din, dil, ırk, etnik köken, cinsiyet veya mezhep farkı gözeterek hakaret oluşturan söz ve davranışlarda bulunan kişiye bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası verilir. Bileti olmaksızın müsabaka ve seyir alanlarına giren veya kendisine ait bileti başkasına kullandıran kişiye adli para cezası verilir. Seyirci kabul eden veya kabul edilmesini sağlayan kişiye ise bir yıla kadar hapis cezası verilir. Yetkisiz olarak müsabaka alanına, soyunma odalarına, odaların koridorlarına, sporcu çıkış tünellerine giren kişiye üç aydan bir yıla kadar hapis veya adli para cezası, eylemin müsabakanın seyrini veya güvenliğini bozması halinde ise bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası verilir. Spor alanlarında kasten yaralama suçunun veya mala zarar verme suçunun işlenmesi halinde Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddelerine göre verilecek ceza yarı oranında artırılır. Bu kanun kapsamına giren suçlardan dolayı soruşturma başlatılması halinde şüpheli hakkında spor müsabakalarını seyirden yasaklama tedbiri derhal uygulanmaya konulur. Spor müsabakalarında seyirden yasaklanan kişi, taraftarı olduğu takımın katıldığı spor müsabakalarının yapılacağı gün, müsabakanın başlangıç saatinde ve bundan bir saat sonra genel kolluk birimine başvurmakla yükümlüdür. Başvuru yükümlülüğünü yerine getirmeyen kişiye adli para cezası verilir. Belirtilen bu maddelerde taraftarlar ve spor seyircileri tarafından yapılan bütün tutum ve davranışların kanun kapsamında değerlendirildiği, işlem yapılması durumunda spor müsabakalarından yasaklanacağı taraftarlar ve spor seyircileri tarafından bilinmesi gerekmektedir.
Spor, sevginin, kardeşliğin dilidir. Spor, şiddetin bir aracı değil, dostluğun ta kendisidir.